Merhabalar. Önceki videomda size mucize besin chia tohumundan ve faydalarından bahsetmiştim. Chia tohumunu yoğurtla ya da sütle karıştırarak tüketebiliriz. Ama ben size bugün birkaç tane farklı tarif denedim ve güzel olanlarını, az malzemeli olanlarını da sizlerle bugün paylaşmak istiyorum. Hadi bakalım kendi küçük ama faydası büyük bu tohumları nasıl lezzetli hale getirmişiz bir bakalım. Öncelikle chia tohumunun en popüler tarifi olan chialı puding ile başlayalım. Bu pudingleri çok çeşitli şekilde istediğiniz meyveleri ekleyerek yapabilirsiniz. Ben bugün muzlusunu anlatmak istedim. İşte malzemeler. iki su bardağı süt, altı yemek kaşığı chia tohumu, bir tane muz, bir çay kaşığı vanilya ve bir yemek kaşığı bal. Bir kasenin içerisine sütle chia tohumlarını ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra kabın ağzını kapatıp en az yarım saat kadar buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Tohumlar sütü iyice çekip jel kıvamına geldiğinde içerisine vanilya ve balı ekleyip karıştırıyoruz. Muzu isterseniz dilim dilim ya da ezerek karışıma ilave edip puding şeklinde kaselere alabilirsiniz. Ya da servis yaparken kup şeklinde hazırlayıp o şekilde ikram edebilirsiniz. İkinci tarifimiz chialı omlet. bir çorba kaşığı chia tohumu, iki çorba kaşığı kaşar peyniri, iki adet yumurta, yarım bardak süt, zeytinyağı, tuz ve karabiber. Süt ve chia tohumunu bir kap içerisinde karıştırıp tohumların sütü emmesi için beş on dakika kadar kenarda bırakıp başka bir kapta yumurta, tuz ve karabiberi çırpıyoruz. Yumurtaların üzerine chia karışımını da ekleyerek topaklanmaması için güzelce tekrar çırpıyoruz. Biraz yağ dökerek kızdırdığınız tavaya karışımı ekleyerek pişirip üzerine kaşar peynirini serpiyoruz. Peynirin biraz erimesini bekledikten sonra servis tabağına alıp afiyetle tüketiyoruz. Üçüncü tarifimiz chia tohumlu krep. bir su bardağı süt, iki yumurta, bir su bardağı un, bir yemek kaşığı chia tohumu ve bir tutam tuz. Tüm malzemeleri bir kabın içerisinde topak olmayacak şekilde güzelce karıştırdıktan sonra pürüzsüz olan karışımı hafifçe yağlayıp kızdırdığımız tavaya döküp çift taraflı şekilde güzelce pişiriyoruz. İşte sadece bu kadar.
Dördüncü tarifimiz ise chialı çilekli yoğurt. iki yüz gram çilek, iki su bardağı süzme yoğurt, bir yemek kaşığı Hindistan cevizi, üç yemek kaşığı agave şurubu, yoksa bal veya pekmez de kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı da chia tohumu. Çilekleri temizleyip küp küp doğruyoruz. Süzme yoğurdun içerisine chia tohumunu, agave şurubunu ve Hindistan cevizini ekleyip karıştırıyoruz. Karışımı servis kaselerine paylaştırıp üzerine dilimlediğimiz çilekleri ekleyip buzdolabında en az bir saat bekletiyoruz. Son tarifimiz ise chia tohumlu şekersiz sütlaç. bir litre süt, yarım litre su, bir yemek kaşığı baldo pirinç, beş yemek kaşığı chia tohumu ve vanilya. Su ve pirinci bir tencerenin içerisine alın ve pirinç suyu çekene kadar haşlayın. Haşlanan pirincin içerisine sütü ve vanilyayı ekleyip yarım saat kadar orta ateşte pişirin. Yarım saatin sonunda tencereyi ocaktan alın ve içine chia tohumlarını ekleyip karıştırın. Ve karışımı servis kaselerine aldıktan sonra soğutup afiyetle tüketebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.